20 yılda ülkemize kazandırdıklarımız ortada. Yatırım ortada, hizmet ortada. Ekonomimizin gücüne güç katacak katkılar ortada. Milletimizin refahı için ilmek ilmek işlenen 20 yıl ortada. Bundan sonra da 2022'de başlamak üzere 2053'e kadar 30 yıl içinde 198 milyar dolar yatırım yapacak. Bu yatırımlarımız karşılığında yine misliyle alacağız. 2053 yılına kadar gayri safi yurt içi hasılaya katkımız 1 trilyon doları bularak yatırım bedelinin 5 katından fazlasını kazandıracaktır. Üretime katkımız ise yaklaşık 2 trilyon dolar ile yatırım bedelinin yaklaşık 10 katını kazandıracaktır. İstihdama katkımız ise 2053 yılında 28 milyon kişiye bulacaktır.